Bugün sizler için bilinmeyen yönleriyle karıncaları anlatıyoruz. Karıncalar, en eski sosyal hayvanlardan biri olarak kabul ediliyor. Kretase döneminin ortalarına tarihlenen geçmişi, 110 ile 130 milyon yıl öncesine dayanıyor. Günümüzde 12 binden fazla türü sınıflandırmışız ve yaklaşık 14 bin civarında türü olduğu varsayılıyor. Karıncalar dünya genelinde en yoğun nüfusa sahip hayvanlardan biri. Yaklaşık olarak 10 trilyon karınca olduğu tahmin ediliyor. Bu da karıncaları dünyanın en yoğun nüfuslu hayvanlarından biri yapıyor. Karıncalar sosyal hayvanlardır ve bir koloni olarak yaşarlar. Bu koloniler, genel tanımıyla bir kraliçe, işçi karıncalar ve asker karıncalardan oluşur. İşçi karıncalar, yiyecek toplama, yuva inşa etme ve yuvayı temizleme gibi görevleri yerine getirirken, asker karıncalar yuvalarını korumak için savaşırlar. Vücutlarının büyüklüğüne oranla çok güçlü olan karıncalar, çeşidine göre 10 ila 50 katları kadar ağırlık kaldırabilirler. Bazı karınca türleri, başka karınca türlerini köleleştirebilme özellikleri vardır. Köleleştirilen karıncalar, yuva işlerini ve yiyecek toplama işlerini yapmak için kullanılır. Karıncaların yaşam süresi türüne ve koşullara bağlı olarak değişebilir. Ancak bazı türler 15 yıldan daha uzun yaşayabilir. Karıncalar tarihte tarım yapan ilk canlılar olarak bilinmektedir. Son olarak, şaşırtıcı biçimde karıncaların elektriğe olan ilgisi çok yüksek. Elektrikli cihazlara ve kablolarla yakından ilgilenmeleri sonucu dünya üzerindeki elektrik arıza sebeplerinin %30'unu karıncalar oluşturuyor.